El ele, yakalım meşaleyi hep birlikte. Karanlıklar
Merhaba arkadaşlar. Zafer Partisi Konya İl Kongresi için başkent Ankara'dan yola çıkmış bulunuyoruz. Türkiye'nin zaferi için şu andaki adımımız Konya'nın zaferi. Şimdi hazır yola çıkmışken zamanı boş geçirmeyelim. Sizinle ilgili, kamuoyuyla ilgili önemli bir duyuruda bulunmak istiyorum. 2 gün önce Meclis Komisyonu'ndan dezenformasyon yasası geçti. Bu genel kurula gelecek. Bu konuda diğer siyasi partilerin yeteri kadar tepki göstermediğini görüyoruz. Sayın Ümit Özdağ, Zafer Partisi Genel Başkanı olarak bu konuda en net ve sert açıklamayı yaptı. Diğer partileri de bu konuda sağlam durmaya davet ediyorum. Konumuz şu. Bundan sonra sosyal medyada kamuoyunu yanlış bilgilendirmeyle ilgili olarak 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası getirildiği söyleniyor. Ama bunun kıstası nedir? Neye göre yapılacak? Mesela TÜİK, yanlış bilgilendirme deyince aklımıza ilk gelen. Bir yılda %304 zam gelmiş bir mazotumuz var. Mazot temel girdi. Yılda 304 mazota zam geldiği halde enflasyon oranını bu kadar düşük açıklayan bir TÜİK. Demek ki biz hep TÜİK başkanları için bundan sonra suç duyurusunda bulunacağız bu yasa çıkarsa eğer, çıktıktan sonra. Demek ki saraya sadrazam olmaktan daha zor olacak bundan sonra TÜİK başkanlığı. Bunu buradan uyarıyorum. TÜİK'e başkan bulamayacaksınız bu gidişle, haberiniz olsun. Hükümetin zaten bütün vidaları gevşemiş durumda, yalama olmuş durumda. Hiçbir şekilde dikiş tutmuyor. Bundan sonra zafer kadroları hazırlıklı bir şekilde enkaz değil, molozu devralmaya hazır olduğumuzun bilinciyle hareket ediyoruz. Ve her konuda plan ve projemiz hazır. Ümitsiz değiliz. Zafere çok yakınız. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.